Herkese selamlar. Müjdemi isterim arkadaşlar. Bugün doktor kontrolüm vardı. Tahlil sonuçlarıma bakılacaktı. Tomografi, detaylı idrar tahlili istemişti doktor. Hani bunu da çok da söylemek istemiyorum ama böyle şeyleri sevmiyorum. Çok şükür ki hastalığı atlatmışım. Yani şöyle ki taş mı kum mu ondan tam olarak emin olamıyor. Çünkü geçirmişim ben. Artık böyle hastalığın son anında doktora gitmişim. Onun için böbreğinin şeklini beğenmedim falan bir şeyler dedi bana. Kafam böyle bir çorba olmadı değil. Kendisi de çok şey yapmadı. Detayda vermek istemiyorum biliyorsunuz az çok olan olayları. Kimseyi sevindirmek istemiyorum hastalığımla. Gördüğünüz gibi daha iyiyim. Ağrılarım var mı? Evet var. %70 oranında geçti. %30 oranında arada bir tutuyor. İlaçlarına devam et dedi. Bir hafta 10 gün kadar kendini asla yormayacaksın dedi. Bundan sonraki hayatında da dikkat edeceksin dedi. Üşütmeyeceksin. Beslenmene dikkat ediyor. Yani herhangi bir <coughs> beslenme şeyi vermedi. Suyunu bol iç. Kendini üşütme, dikkatli ol dedi. En ufak bir şey olduğunda tekrardan görüşürüz zaten dedi. İyiyim, yüzüm gülüyor. Gördüğünüz gibi süslendim, püslendim. Çünkü bugün bizim apartman günümüz var arkadaşlar. Daha doğrusu lojman günümüz var. Lojmandaki arkadaşlarımla gün yapıyoruz biz. Haftada bir yapıyoruz bunu. Aslında bu hafta benimdi. Hem ben hastaydım hem de arkadaşım memleketine gideceği için önce ben yapabilir miyim dedi. Yer değiştik onunla birlikte. Çok da iyi oldu benim açımdan. Bu halde yani mümkün değil, ben hazırlık ya da ev temizliği yapamazdım. Öyle şimdi çıkıyorum. Kızlar beni bekliyorlar. Yine her zamanki gibi en son ben gidiyorum. Çünkü neden? Hastaneden geldim. Birazcık dinlendim. Haliyle evin işi gücü oluyor. Her ne kadar yardımcı olsa da çocuklar bana, benim yaptığım gibi olmuyor. Gene de var ama şu anda bırakıyorum o işleri. <laughs> Çamaşır katlanacak, onu bıraktım artık. Bir makine katladım, onları yerleştirdim. Ondan sonra da şimdi artık birazcık gideyim, enerji depolayayım, arkadaşlarımla görüşeyim. Onlar da çok merak ettiler beni. Bir haftadır sürekli aradılar. İşte yattığım için, hasta olduğum için yanıma gelmek istemediler çok fazla. Hani beni rahatsız etmek istemediler. Ondan sebep yemek falan getirelim dediler. Hatta çorba yapalım, yemek yapalım dedi. Sağ olun dedi, teşekkür ederim. Eşim yapıyor dedim.
Eşim olmasaydı isterdim yani onlardan da. Çok çok teşekkür ediyorum buradan onlara. Hadi bakalım gidelim. Bugün ne yemekler yapılmış, ne mamalar yiyeceğiz. Hoş ben çok bir şey yiyemiyorum. Yediğim şöyle kuş kadar bir şey. Akşam bir kase çorba içebildim. Eşim şey diyor hatta. Şükür diyor bugün çorbayı içebildin ya diyor. Ona da şükür diyor. Günlerdir hiçbir şey yemeyince adam çorba içtiğime bile sevindi yani. Hadi bakalım gidelim. Enerji depolayalım. Sohbet edelim. Kahvemizi içelim şöyle. Oh keyifli keyifli. Eski güzel günlerimize geri dönelim. İnşallah bir daha bu hastalık ya da herhangi bir hastalık beni yataklara düşürmesin diyorum. Sizi çok seviyorum. Hadi takılın peşime, güne gidiyoruz. Yukarıya çıktım ben şimdi. Arkadaşım şöyle karışık dolma yap. Soğan dolması var burada. Patlıcan var. Kuru biber var. Evet, çiğ köftemiz. Patates salatası. Bu ne kızlar? Tavuklu şehriye miydi? Ha, tavuklu şehriyeli salatamız. Bu da böreğimiz. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Günümüz bitti. Benim de çarşıda çok küçük bir işim var. Hemen bir onu halledip geleceğim. Bir yandan da şeye bakıyorum. Belediye otobüsü geliyor mu diye bakıyorum. Beni merak edenler için tekrar söylüyorum. Çok daha iyiyim. Sonuçlarımın da iyi çıkması benim moralimi de yükseltti. Her hastalık için moral gerçekten çok önemli. Moralimizi yüksek tutmak zorundayız. Sevdiklerimize vakit geçirirsek çok çok daha iyi oluruz inşallah. Saçlarım da biraz şekli kaydı. Geliyor mu? Sanırım geliyor. Ben kaçar. Hadi bakalım. Burası da çok mu alçak oluyor ya? Şuraya şöyle koyayım da. Hı. Kedilerin mamasını azalmıştı kavanozda. Yine onları yerleştirdim. Şöyle şuraya koyayım. Şu zeytinin de suyunu bir değiştireceğim. Videonun kapanışını dedim ama <clears throat> şimdi güne gideceğim için yemek işimi ayarlamıştım. Genelde o gün uğraştırıcı bir yemek yapmıyorum. Ben de şey hazırlamıştım. <clears throat> Söylemesi ayıp, lahmacun içi hazırlamıştım. <coughs> Şimdi o eşim az önce geldi. Gelirken de fırından aldı geldi. Bir gün öncesinden ezogelin çorbam var. Onu da ısıtırım. Yanına ayran, şalgam, artık kim ne isterse, turşu, salata. Allah ne verdiyse yeriz inşallah. Ağız tatlılığıyla, aile birliğiyle inşallah, öyle diyelim. Şunu yerine kaldırayım. Şimdi bir yandan aslında şu şişelerimi falan doldurayım. Bir yandan işlerimi yapayım. Bulaşık makinesi bitmişti. Onu yerleştireyim. Ondan sonracığıma hem sohbet hem iş işte. Hem de videonun kapanışını yaparız. Yemeğim hazır nasıl olsa, kafam ondan yana rahat. Bir ev hanımın en büyük lüksüdür değil mi? Yemeğinin oluşu, yemeğinin hazır oluşu. Hastayken bile inanın onu düşünüyorsunuz yani. Acaba bugün işte ben kalkıp yapamıyorum. Eşim geldiğinde yapabileceği pratik bir şeyler olsun. Gene de arada kalktım, yemeğimi falan da yaptım ya. Hiç yapmadım da değil ama sağ olsun eşim de tabii ki bu konuda desteği çok büyük. Allah var. Ben zaten bir şey yiyemedim. Onlar da kendilerine göre 3-5 bir şeyler yaptılar. Ne diyecektim? Şimdi <clears throat> şu konuya değinmek istiyorum. Hakkımda yapılan dedikodular, hakaretler diyeyim artık yani. O boyuta gelmiş iş. Dalga geçmeler falan, geçen videonun birinde biraz bahsettim ama burada da bahsetmek istiyorum. Hala çünkü bitmiyor ve hala bana işte bak senin için böyle dedi, senin için şunu yaptı gibi laflar geliyor yani arkadaşlar. Ha, bu insanlar kötülük olsun diye bana ulaştırmıyor aslında. Hani bil, ben izlemiyorum ya. İşte yorumlara bile bakmıyorum. Gerçekten bakmıyorum. Ya ne yapayım ki? Yani kendimi niye üzeyim? Kendimi niye o keşmekeşin, o olumsuz, kötü enerjinin içine çekeyim ki? Ben kendimi uzak tutmaya çalışıyorum gerçekten. Ne kadar uzak durursam diyorum, o benim için kârdır diyorum. Öyle düşünüyorum yani. Ama bir şekilde bana ulaşıyor dediğim gibi. Ha, bir yandan da iyi oluyor. Arkamdan kim ne konuşuyor biliyorum, duyuyorum, görüyorum. Elime <laughs> kanıtlar sunuluyor.
Gerçekten yani o kadar küçük bir şeyi bu kadar büyütmenin ne manası var? Tamam, biz küstük, aramız bozuldu, o oldu, bu oldu. Hani bunu böyle yedi cihana yaymaya ne gerek var? Hayatımdan çıkardım dediğim bir insana hala neden, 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 neden gündeme getirip böyle ne derler ona? Kendince rezil etmeye çalışırken aslında vezir eden etmeye ne gerek var? Madem beni hayatından çıkardın, hiç anlatma. Sen anlattıkça insanların bana ilgisi daha da artıyor. Ay, çekmeceleri açık unutmuşum. Hiç anlatma değil mi? Ben insanlara söylüyorum. Yazmayın. Beni ilgilendirmez. Kendi hayatı ne yaparsa yapsın. Bugün kahvaltıda bu fincanlarımı kullandım bu arada. Hani nerede kullanacağım diyenler, evet kullanıyorum. Ben çay içiyorum. Çok da hoşuma gidiyor. <coughs> Bu kapak gitmiş. Bunu atalım artık. Kavanoz kapağı olarak kullanılmaz. Atalım ki bir daha elime gelmesin. Yani incir çekirdeğini doldurmayacak bir şeyi bu kadar büyütüp ateşi sürekli harlı tutmanın bence bir manası yok ama kendisi bilir. Bak ona da karışmıyorum. Ne derse desin umurumda değil. Ben kendi hayatıma, kendi yaşantıma bakıyorum. Yok efendim, ah almışım da hastalıklarım ondanmış. Allah Allah, tövbe sümme haşa, Allah'ın görevine de üstlenmeye çalışıyorsun ya. Hayret ediyorum. Gerçekten yani. Onun takdirini ne kalmış bir şeyi sen kendini ne güzel de yargıladın da karar verdin ya. Tebrik ediyorum. Oraya da el attın. Helal olsun. <clears throat> Hastalık bu hastalık. Herkesin başına gelebilir. Herkesin başına gelebilir. Benim babam ah mı aldı da adamcağız bir anda hastalandı. 4 günde yoğun bakıma yattı da 4. gün rahmetli oldu. Domuz gribiydi. Ağır bir zatürre geçiriyordu. Vefat etti. Bak daha yeni bir tane hemşire domuz gribinden ölmüş. Daha yeni. Dün mü gördüm ben Instagram'da? Bugün mü gördüm hatırlamıyorum. Su lekeleri kalmış bazı şeylerde ya. Niye kurutmamış tam olarak?
Benim babamı sevmeyen yoktu ya. Bakın sevmeyen yoktu. Adam rahmetli oldu. İlan edildi işte orada burada hani yakın çevrelerde şeyde sen söyle adını. İşte cenazesi falanca gün diye. Ben yetişemedim cenaze törenine ama ablamlar diyor ki şu mezarlıkta diyorlar, annemle aynı mezarlığa gömüldüler bu arada. İğne atsan yere düşecek yer kalmamıştı ve aşırı derecede yağmur, yoğun bir dolu yağışı. Yani o halde o mezarlık yağmur, çamur, yani insanlar gelmiş. Benim babam kötü olsaydı herhalde kimse gelmezdi cenazesine doğru düzgün. Bunlar yukarının tabağı mı? Ha şu biri yukarının tabağı bak. Yukarıdan inmiş konmamış geri. Yani benim hasta olmamı bile kendine bağlayıp aramızdaki olaya bağlamak çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Gülüyorum çünkü çok komik. Yani bunu ancak bir 3-4 yaşındaki çocuk akıl edebilir. Komedi. Herkes kendi işine baksın arkadaş. Herkes kendi kapısının önünü süpürsün. Önce kalbin temiz olacak, önce kalbin temiz. Dilinden çıkanla yaptığın aynı olsun. Ben başka bir şey demiyorum. Ben aram bozuk olduğu halde bir insana hiçbir zaman kötülüğünü de istemiyorum. Başına bir iş gelsin de istemiyorum. Bana uzak, Allah'a yakın olsun diyorum. Ben ilişkimi kestim diyorum. O kadar. Öyle yani, bana uzak, Allah'a yakın olsun. Ne mutlu. Madem ben hasta olunca bu tabakların <laughs> yerleri bir değişiyor. Ay, ay. <coughs> Ben parazitiyim. Ben asalağım. Şimdi de paranoyam. <laughs> Şimdi de paranoyak oldum arkadaşlar, biliyor musunuz? Ya beni akıl hastanesine kapatmak lazım ya. Demek ki ben çok ağır bir deliyim, <laughs> paranoyam yani, düşünün.
Vallahi komedi geliyor bana artık. Yani çocuklar yapmaz şu kavgayı, bu lafları. Onlar bile kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Bir bakıyorsunuz yarım saat sonra can ciğer kuzu sarması. Bizim günde arkadaşlar var, arkadaşlarım kızları var. Hemen hemen aynı yaşlar yani aralarında taş çatlasın bir yaş var. Bir bakıyorsun çok güzel anlaşıyorlar. <laughs> Yarım saat sonra konuşmuyorum seninle, küstüm. Ne yaparsan yap. <laughs> Böyleler. Aradan bir 15-20 dakika geçiyor. İşte aşağı falan iniyorlar parka marka. Ana bunlar kol kola. <laughs> Çocuk bu yani, çocuklar yapmıyor artık bu devirde bunu. Yani bu ne kin, bu ne hırs, bu ne diyeyim yani artık bir açıklayacak bir şey de bulamıyorum. Gerek yok, gerek yok. Küstüysek küstük. Aramız bozulduysa bozuldu. Tamam, bitti. Görüşmüyoruz. Daha fazlasına gerek var mı ya? Beni rezil ettiğini zannediyorsun ama hiç kusura bakma. Kendi kendine rezil ediyorsun. Hiç kusura bakma. Bana bir şey olmaz. Allah'ıma bin şükür. Kendi akrabalarım da beni çok seviyorlar. Eşimin akrabaları da çok seviyorlar ki bakın hala evime girip çıkıyor insanlar. Çeşit çeşit insan geliyor benim evime, değil mi? Kah teyzesi geliyor, kah teyzesinin çocukları geliyor, kah dayısının çocukları geliyor, kah halası geliyor, halasının çocukları geliyor. Yani kaç türlü insan geliyor benim evime. Buradan anlamak lazım. Bir zamanlar kendilerin geldiği evime. Onun da altını çizeyim. Geçen bir takipçi yazmış, bak ne güzel ağırlamışsınız, işte ne güzel vakit geçirmişsiniz diye. Her şey mazide kaldı. İnsanlar yapılanları çok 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 çabuk unutabiliyorlar. Yani o kadar çabuk unutuyorlar ki. Evet, belki maddi bir destekte bulunmadım. Ama her daim manevi desteğim üstlerindeydi. Her daim. Maddi destekte bulunacak. Benim kendime ancak yetiyorum yani. Yetemiyorum bile tek maaşla. Çok zor gerçekten de geçinmek.
Oo, burada tencereler var. Bunun yerini kaplamışlar. Şuraya şimdi tavanın üstüne koyacağım. Yukarıya çıktığımda düzeltirim orayı da. Yeri geliyor borçla zamanımız geçiyor. Ben size bizim yaşadığımız şeyleri anlatacağım en kısa zamanda. Hani kendimi toparlayayım gerçekten. Biz geçmişten bugüne nasıl geldik? Nasıl var ettik kendimizi? Sıfırdan hiçbir şeyin, bakın evlenirken bizim hiçbir şeyimiz yok demediler. Sadece borçla aldığımız, üstelik benim beğenip seçmeme izin verilmeyen beyaz eşyalar, annemle babamın aldığı çamaşır makinesi ve yine hiçbir şekilde benim seçmeme izin verilmeyen bir koltuk takımı ile biz hayata başladık. Ama hepsi borç. Hepsi. İnanın size yalan gelir. O zamanki maaşımız bizim, bakın hiç unutmuyorum. Beyaz eşya taksiti, yani bu beyaz eşya dediğim ne? Elektrik süpürgesi, televizyon, buzdolabı, fırın. Bu kadar. Çamaşır makinesini zaten bizimkiler aldılar. 4 parça. Bunların taksiti 180 liraydı 2002 yılında. Koltuk takımı, yani bir oturma grubu, bir de yatak odası. Onun, pardon, beyaz eşya 150 liraydı. Koltuk, yani oturma grubuyla yatak odasının da taksiti 180 liraydı. Ne yapar bu? 100, 100, 200, 50, 80 daha 30, 330 lira. Bizim maaşımız kaç liraydı biliyor musunuz? O zaman ev kirası da 80 lira mıydı, 100 lira mıydı? Tam iyi bilmiyorum. 620 lirada maaş alıyorduk. Yani 330 lira taksitlere veriyorsunuz, 100 lira ev kirası veriyorsunuz. Bunun elektriği var, suyu var, ısınması var. Ki soba ile ısınıyorduk o zaman. Yani varın siz düşünün. Eşim bir de akıllılık etmiş şeyden yana. Düğün için kredi çektiğinde bir arkadaşına o zamanın parasıyla 2002 yılında 250 lira para vermiş. Demiş ki geldiğimde demiş soba alırım. Soba almadı çünkü.
Bir de demiş işte ne ederse odun kömür alırım demiş. İyi ki de arkadaşına o parayı vermiş. İnan o para da giderdi. Biz kış günü soba bile alamazdık. Öyle dımdızlak kalırdık. Onu başka zaman anlatacağım. Yani o parayla geçiniyorduk. Ama bir süre sonra, birkaç ay sonra artık şey olmaya başladı. Borçlar bizi bayağı bir zorladı. Biz çok çektik. Benim perdem yoktu, halım yoktu. Bir tane annem halı aldı bana. Büyük halı 6 metrekare. Hala duruyor. Hala kullanıyordum ben diğer evimde. Şimdi bu evde yer yok, kullanmıyorum. Bir tane de kayınvalidem almıştı. Almış yani çocuklara birer tane halı almış. O sokaklarda gezdirilen böyle ucuz halılar olur ya, onlardan almış bir tane. Bir de o vardı. Onu oturma odasına sermiştim. Pardon. İki halıyı seriyorduk çünkü salon çok büyüktü. Altı da halı flex döşetmişti eşim. Aşırı soğuk oluyordu Gölcük o zamanlar. Altı da boştu. Yani düşünün, evde doğru düzgün perde yok. Halı yok. Bir odam bomboştu. Hiçbir şey yoktu. Koridora serecek halım yoktu. Mutfağa serecek halım yoktu. Yatak odasına da ablam hediye almıştı. Böyle yatak odası seti derler ya. Ama yatak odası da çok geniş olduğu için inceydi. Hani böyle yolluk gibi. Kaplamıyordu. Orayı da kaplamıyordu asla. Yani gerisini artık başka bir <laughs> videoda anlatırım. Biz bu hallerden geldik. İnsanlar zannediyor ki hani daha önce ben bir takipçimden duydum bunu. Bana yazdı şeyden, özelden yazdı. Benim için yiyip içip gezersen işte hiçbir şeyin olmaz. Böyle diyen insanlara şunu demek istiyorum. Gel bir 3-5 sene gurbette yaşa bir başına, tek başınasın ama. Kocan göreve gidecek, çocuklarla yalnız kalacaksın. İşte her şeye sen koşturacaksın. Kıt kanaat geçinmek zorunda kalacaksın. Bazen paran olmayacak, hiçbir şey alamayacaksın. Hadi böyle bir yaşa. Ondan sonra benim yerime kendini bir koy. Bakalım benim hakkımda böyle yorumlar yapabiliyor musun? Hadi. Çok çabaladım. Her şey için koşturdum. Evim için koşturdum, çocuğum için koşturdum. Eşim için koşturdum. Eşimin akrabaları için çok koşturdum. Hep çalışmaya çalıştım.
Sonucu da bu oluyor demek ki. Arkadaşlar diyorlar şimdi burada sen hep hastasın, hep hastasın. Yıprandı vücut. Yıprandı. Olan oldu. Artık yani ne yapsam da geri dönüşü imkansız gibi bir şey. Olan oldu. Artık günümüzü yaşayacağız. Ne yapalım? Hastalık da Allah'ın verdiği bir imtihan. Çekmek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Ben annem hastanede yatarken çok çok daha kötü insanları gördüm. Bir şöyle diye nefes alabilmek için çabalayan evladını sürekli genzinden tükürük ve balgam topladığını gördüm. Her günümüze şükredelim. Her aldığımız nefese şükredelim. Elimizin kolumuzun tuttuğu her güne şükredelim. Her ana. Ben annem hastayken çok şey öğrendim. Kendime ders çıkardım. Akıllandım. Onları görmem gerekiyormuş. Çok zor. İnanın çok zor. Hani böyle yakınının yatalak olma sürecini yaşayan insanlar beni çok iyi anlarlar. Ha bazılarının öyle akrabalar olduğu halde beni hala anlamazlar. Çünkü kendileri uğraşmadığı için. Ben çok kısa bir süre annemle öyle bir vakit geçirdim. Ama o süre bile bana yetti. Çok büyük dersler aldım. Kulağıma küpe yaptım onları. Hiçbir zamanda unutmayacağım. Neyse. Böyle arkadaşlar, siz de biliyorsunuz zaten olan biteni. Ben sadece size şunu söylüyorum. Hani böyle bir şey söylemeye aslında hiç hakkım yok. Size ben bu konuda hiçbir şey demeye hakkım yok. Hani <laughs> az çok herkes biliyor artık. Allah'ın bildiğini kuldan saklamaya da gerek yok. Gidip izleyip görüp ne yaptığını, ne ettiğini, moralinizi bozmayın. Hani aslında benim size <laughs> tavsiyem izlemeyin. Mesela diyorlar ki işte ana sayfaya girdiğimde karşıma çıkıyor. Ben ne yaptım biliyor musunuz? O ta ilk böyle aramız bozulduğunda. Evet, benim de sürekli karşıma çıkıyordu. Şimdi önerilen videolar çıkıyor ya alt alta. O videonun böyle köşesinde 3 tane nokta var alt alta üst üste. Oraya tıklıyorsunuz. Kanalı önerme diye bir ibare çıkıyor. Oraya tıkladığınız an artık o kanalın hiçbir videosu sizin ana ekranınıza düşmüyor.
Ben Instagram'da da mesela böyle yapıyorum. YouTube'da da böyle yapıyorum. Sevmediğim hiçbir kanalın videosu ana ekranıma düşsün istemiyorum. Orayı tıklıyorum. Kanalı önerme diyorum. Tamam, engelleme falan yok. Yani direkt YouTube algoritması bunu algılıyor. Size bir daha o kanal ana sayfanıza düşmüyor. Hani görmemiş olursunuz <laughs> siz de. Benim gibi yapın. Bakın ben görmüyorum, bilmiyorum. Sizlerden duyuyorum veya diyorum tanıdıklarım vasıtasıyla bir şekilde öğreniyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz diyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Videolarımda kalın.